Merhaba arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz geçen hafta video atmadım. İş yoğunluğundan dolayı. Ama bu hafta dışarı çıktım gezmeye. Hava da güzeldi. En azından bir vlog çekeyim dedim. Onu çekmişken de sizlerle biraz hasbihal etmiş olurum. Böyle düşündüm. Ve bizim Edremit'te ee, yüksekte kalan TOKİ bölgesi var. Oraya doğru çıkıyorum. Bakalım videonun devamında neler konuşacağız. İyi seyirler. Şu an çıktığım yerde yeni yapılanmalar var. Birkaç sene öncesine kadar bu yapılanmalar yoktu. Ama işte yeni yeni yapılıyor. Bakalım daha zirveye çıkacağız. İnşallah çıkmayı başarırız. Buralarda yapılaşma başladığı için gördüğünüz gibi buraya böyle bir şey yapmışlar, bariyer gibi. Arabalar aşağı uçmasın diye. Aşağısı Edremit, Körfez. Tokiler buradan aşağı doğru böyle gidiyor. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, vlog tarzı bir video çekeceğiz. Bunun için dışarı çıktım. Ev buz gibi olduğu için dışarıda gün ışığından faydalanarak sizlere güzel bir video çekmeye çalışacağım. Video nasıl çekilir biraz bundan bahsedeceğim. Video çekmeden önce çekeceğiniz videonun öncelikle bir materyallerini toplamanız gerekiyor. Bunun ne için gerektiğini de anlatacağım birazdan. Diyelim ki sıfırdan bir video çekiyorsunuz. Önce videonuzun konusunu belirleyin ve bu konu hakkında toplayabileceğiniz kadar materyal toplayın. Yani ne gibi olur? Mesela videoda geçen bir kelimenin manasını bilmiyorsanız o kelimeyi önce Google'dan veya lügatlardan farklı bir yerden bakıp o kelimenin ne manaya geldiğini araştırabilirsiniz. Bunun dışında e, videonun mesela kaliteli bir video olabilmesi için, bayağı izlenme alabilmesi için e, konusunun dikkat çekici veya güncel konularla alakalı bir konu olmasına dikkat edin.
Konuyu belirlediniz ve gerekli araştırmaları da yaptınız. Materyalleri topladınız, güzel bir dizilim oluşturdunuz ve video çekim sürecine geldi. Öncelikle video çekeceğiniz ortamı güzel belirlemeniz gerekiyor. Mesela etraftaki objeler, doğal bir yerde mi çekeceksiniz, evde mi çekeceksiniz, nasıl bir yerde çekmek istiyorsanız ona göre videonuzun e, konseptini oluşturup güzel bir e, çekim yeri seçmeniz gerekiyor. Ayrıca ışığı ne taraftan alıyor kamera, kamerayla ilgili bilgiler. Tek başınıza çekim yapıyorsanız özellikle bunları iyi hesaplamanız gerekiyor. Yoksa edit yaparken gerçekten sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ortamınızı belirlediniz, güzel bir yer belirlediniz ve orada çekim yapmak için kameranızı kurdunuz ve çekiminize başladınız. Peki video bittikten sonra ne olacak? Premiere Pro veya ne bileyim diğer video programları olabilir. Hangi video programından yapıyorsanız editinizi güzel bir şekilde yapacaksınız ve kendinize has bir geçiş efekti kullanabilirsiniz veya giriş ve çıkış bölümlerini, mesela intro dediğimiz veya outro dediğimiz e, kısımları güzel bir şekilde özgün bir e, tasarım ile kendinize has oluşturabilirsiniz. Bütün bunları yaptıktan sonra videonuzu renderlayıp e, yayınlamaya hazır bir hale getirebilirsiniz. Şimdi bugün dedim ya, bu videomuz biraz vlog gibi olacak. Çıktım dışarı, e, geziyorum. Gezerken de sizlere bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Şimdi biraz Edremit'i gezeceğiz. Tabii bisikletle gezeceğiz, öyle yürüyerek değil. O yüzden hadi bakalım başlayalım mı? Başlayalım. Bu arada bütün bu videoları sadece telefon kamerasıyla çekiyorum. Onu da belirtmek istiyorum. Yani video çekmek istiyorsanız öyle ayrıyetten kameraya para vermenize gerek yok. Direkt telefonunuzla başlayabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda zaten e, bu işi zamana bırakacaksınız. Yani kamera alarak diğer direkt bu işe başlamak biraz sıkıntılı veya masraflı olabilir. O yüzden ilk etapta sadece telefon kameranızı kullanarak video çekebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi şu an en zirveye çıktık. Toki'nin üst tarafındayız. Buralar böyle taşlık yerler. Toki'nin üst tarafları görünüyor. Şimdi güneş ters açı olduğu için karşı tarafı pek gösteremiyoruz ama o da böyle bir şey. Mesela gün doğumunda burada çok güzel video çekilebilir.
Evet arkadaşlar, şu an Hanlar'a doğru gidiyoruz. Aslında planda yoktu ama bakacağım. Deneyelim. Gidebilecek miyiz? Hadi bakalım. Evet, hala yoldayız arkadaşlar. Gitmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Bakalım varabilecek miyiz? Devam ediyor. Çamcı'ya geldik. Buradan sonra bakalım nerelere kadar gidebileceğiz. İnşallah varırız. Bura böyle Çamcı köyü. Gördüğünüz gibi yola devam edeceğiz. Okul var burada. Evet, hala yoldayız. Hakikaten güzel yerler var buralarda. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Evet. Hala yoldayız. Karlı dağ- dağları görüyoruz. Bakalım. Buralar da güzelmiş ya. Varabilirsek çok güzel olacak. Evet. Şu an bir köprü gibi bir şeyin üzerine geldik. Hala yoldayız. Varabilecek miyiz bilmiyorum. Bakalım. Yola devam. Arkadaşlar, videonun sonunu getiremedim. Yoldayken, şimdi Hanlar'a doğru gidiyordum. Yoldayken Hacı Hasanlar Köyü'nü geçtikten sonra benim e, bisikletin e, arka vites şeyi kırıldı. Ondan dolayı <laughs> devam edemedim. Sonra yoldaki bir abiden yardım istedim. E, onun da arabasında alet edevat olmadığı için o da yardım edemedi. Sağ olsun bize yemek ikram etti orada. Bayağı güzel bir muhabbet yaptık. Konuştuk, biraz sohbet ettik. <laughs> Adam da Ağrılı çıktı. Bayağı güzel bir muhabbet oldu yani. En azından benim için tecrübe oldu. Yani aletsiz edevatsız yola çıkılmaz. Neyse dedim döneyim bari aşağı doğru, hani e, zincir çalışmasa da ben böyle dümdüz inerim aşağı dedim. Sonra e, aşağı doğru inerken e, Hacı Hasanlar Köyü'ne böyle girişinde bir köprü var. Orada e, bizim tekerlek de patladı. Ön tekerlek. Yolda kaldık. Neyse biraz yürüdüm köye doğru. E, köyün içine girdim. Hemen sol taraftaki e, bakkal kısmı, bakkal gibi bir şey var. Çay bahçesi gibi bir şey. Oradaki abilerden yardım istedim. Ancak bisikleti orada tamir edemezdik. O yüzden araba beklemeye başladık. Araba beklerken Yenice arabaları, e, Yenice Edremit arası gidip gelen arabalar var. Onları bekledim. Ancak o da gelmedi. Ondan sonra e, Oradaki abiler bir tane araba ayarladılar. Ee, Edremit'e gidecek bir araba. Sonra o da tanıdık çıktı. <laughs> Bizim Akçay'da e, dondurmada çalışırken bir abimiz vardı. Onun hemen arka tarafında bir çay yeri vardı. Oranın sahibi Mustafa abi. O bizi getirdi. <laughs> Sağ olsun, ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Ee, güzel bir macera yaşadım. Bugün biraz böyle vlog gibi oldu ama olsun. En azından sizlere böyle güzel bir video çıkarmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yeni videolardan anında haberdar olmak için zil butonuna basmayı ve yeni videolar hakkında farklı fikirleriniz, görüşleriniz varsa bunları da bana yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.